Eşkiyadır umutlarımın celladı olan ölüm vurgunları. Yüzünde kaostan çizgiler, ellerinde ruha dönüşmüş duyguları. Müebbet verildi düşlerime, gün ışığı görür mü denmedi hiç uykuları. Gittiğim yolları bir de siz gidin, sonu olmayan dolambaçları. Dağınık bir odayım, toparlandıkça bitmeyen dağınıklıkları. Kırık dökük maziler, hazanda savrulan yapraklar misali dökülmeleri. Son seferine yolladım her güzel düşü, anıyı. Hiçbir şiir sağ çıkamaz artık bu firaktan, kefene bürünür ruhları. Sen de gördün mü yüzüne gülenleri, hiç uymadı yüzleri ile yürekleri. Asıl mesele iyi olmaktı. Tuzla buz eder gibi kıranlardan çok vardı. Her devrin bir put kıranı olmalı, acıları reva görenleri etmemeli göz ardı. Dalmış yüreğim uzaklara, acıdan göz gözü görmez oldu zirvedeki dumanlı dağları.